Gözlerine küstüm ben. Bir kez olsun bana bakmadı şu ahu bakışlarından. Oysa etrafında dört dönerdim ben. Gözlerine küstüm ben. Sokak sokak seni ararken bir kez olsun bana uzaktan baksaydın böyle bir yabancı gibi. Yabancı olsaydın yine kabul ederdim seni. Ama sen bana kimsesiz oldun ve hiç tanımamazlıktan geldin. Gözlerine küstüm ben. İçinde öyle bir içim vardı ki sanki kendi içimde. Seni anlatamadım ben. Onlar da beni dinlemediler. Sen görmeyince. Gözlerine küstüm ben. Sanki kör olmuşsun. Sanki hiç tanımamışsın beni. Ve sanki yaşadıklarımız hiç benimle olmamış gibisin. Gözlerine küstüm ben. Bir ahulu bakış atmadığından. Atsaydın bana bir bakış, solumu kesse de razıydım ben buna. Ben gözlerine küsüm. Ben gözlerine küstüm.